Gördüğünüz gibi yeni bir güncelleme gelmiş. Bu güncelleme sizi anlatacağım bugün ne, ne güncellemesi. Bir de güncelleme attıktan sonra bu askerlere salacağız. Bir de bu askerler çıkarsa, çıkabilirse yani bu vakitte saldırırız. Kayıtta mıyız mı? Evet. Başlayalım o zaman. Başlamadan önce bu videoya iki bin like gelirse daha daha da fazla video çekmeye başlayacağım. Şu an ben günde bir video çekiyorum. Ama üç bin like gelince daha günde iki video çekeceğim. Sabahla akşam. Bir de abone olun bari, bir bin aboneye gelelim. Tamam mı? Bir de başlamadan önce bir aşağıda buton zil var. Onu hemen basın, çalıştırın, yaptığım tüm videolar size gelmesi için. Hadi like atsana. Atsana like atsana, bekliyorum ben. Hadi atsana lan. Atsana. Tamam, atmışsındır belki. Bir açılsın. Çıkıp giriyorsun. Evet. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Biraz bekleteceğiz. Bu arada arkadaşlar ben videoya başlamadan önce bir iki kere sal, iki kere yap denemeye denedim ama yapamıyorum. Çok zor. Bugün onun ne olduğunu anlatacağım. Yani nasıl kazanabileceğinizi, nasıl kazanabileceğinizi ben yap yapamam da. Çünkü ben kaç kere denersem yapamıyorum. He, sesini kısaltır mıyız bunu? Sesini kısalt. Arkadaşlar biraz bekleyin, sesini kısaltacağım. Ay çıktım ya. Arkadaşlar bu arada sesini kısıttık. Bağlantı koptu. Tekrar. Bağlantı koptu. Arkadaşlar bağlantı koptu. Ne yapacağım ben? Ha geldi geldi. Burada bunları silemiyorum. Niye hiç bilmiyorum. Ee, bakayım burada. Petro Center. Tamam. Hadi arkadaşlar devam, ed devam edelim. Bu arada bugün eminim ki güzel bir video olacak. Beğeniler, like atın. Bir de bunu yapabilenler abone şey hem abone hem like, bir de yorum yazsınlar. Yorumda yani ben yaptım yapsınlar. Bu arada yorumlarda mesela sizin istediğiniz tarz videoları bana söyleyin, ben de atayım. Tamam mı? Çünkü ben kanalı yeni açtım. İnşallah bin aboneye yaklaşırız. Aç sesini kısacağım.
Tamam, sesini kıstık. Çıkmayalım. Tamam. Bu arada yukarıdan Serkan. İlk anlatacağım şey, en önemli şey sizde. Burada ses niye kısıtılmıyor ki ya? Arkadaşlar ses çok fazla değil mi ya? Kendimi öldürüp geliyorum, bekle. İlk anlat... He, he tamam, bu sadece baştaymış. İlk anlatacağım, sizin vaktiniz var. Bu vakti yapmanız gerekiyor. Bir de mesela diyelim bunu kırdınız ya. Yukarıda burada böyle, böyle şey var. Sizin vuruş daha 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 fazla yapıyor. Bir de bazı goblinleri öldürebilirsiniz, bazılarını öldüremiyorsunuz. Neden? Gücünüz yetmiyor. Bir de burada top var. Hemen kafanıza eğilin buraya gelince. Çünkü top atınca bize gelirse öl ölmezsiniz de canınız var. Bu arada arkadaşlar beş canınız var. Bu beşi de ay altı canınız var. Supercell bize böyle demiş. Bu altı canla nereye kadar gelebilirsiniz? Mesela üç bölüm. üç bölüm zaten. Aşağıda üç kere üç kere çalacaklar. Biz de iki kere üç kere almaya çalışacağız onlardan. Bir de alırken de bize altı can vermişler. Yani goblinler bizi öldürmesin diye. altı can. Bu altı can mesela diyelim Allah öldürdü. Mesela diyelim birinci, birinci levelde şey oldu. İki kere öldünüz. Diyeceksiniz ki bir şey olmaz ya. İki, üçün, ikinci level, birinci levelde iki kere öldüyseniz ikinci level diyeceksiniz bir şey olmaz. Zaten gene altı olacak. altı olmuyor. Gene canınız mesela altı ya. Bir de iki de iki çıkartın. dört kalıyor. Canınız dört oluyor. Bıçağı al, silah aldığınızda böyle oluyor. Size göstereyim mesela. Az önce altı canlı ya, iki kere kaybettik. Bakın. Yes basacağız. Bakın dört. Aslında altı olması gerekiyor. dört ama onlar böyle yapmışlar. İşi daha zorlaştırmak için. Bir de çok fazla zormuş. Ve ben madem başladım ya oyuna, bir yapmaya çalışayım. Bir de goblinleri öldürmeye hiç çalışmayın. Öldürür, ölme, öldürmeye çalışırsanız yenilirsiniz. Çünkü olmuyor. Çünkü go- bazı goblinler siz burada var ya yukarıda. Şurada sağ üstte. Ee, sağ üstte. Orası dolunca canınız e, vurmanız çok fazla oluyor. Bak şimdi benim vurmam çok fazla. Bak hemen hemen kırıyorum. Ama bazı goblinleri şeyiniz az olduğu için öldüremiyorsunuz. Baksanıza. Bir saattir vurmaya çalışıyorum ama öldüremiyorum. Bir gene gelsin. Ama bak şimdi bu kere öldürdüm. Bir kere gücüm yedi. Şu üsttekini öldüreyim.
Bazı ölmüyor, bazıları ölüyor. Yani ölmüyor demek değil de siz fazla güç alma, fazla gücünüz olmadığı için vur, onu öldüremiyorsunuz. Top atsın, zıplatacağım. Bu arada silah bulamadık hala. Zıpla. Allah, evet. Birazdan yere düşecek. Ay büyücü mü var? Büyücü, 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 büyücü. Rahat dur büyücü. Son bir can. Bak en gıcık kaldım büyücü ya. Bak iki canı iki canı bize aldırdı. Bak şimdi üç can kaybettik ya. Az önce iki, şimdi üç. Daha zorlaştırdığı için beş. Bakın kaç tane var canım. Bir canım var. Bir canla silahımı bulmaya çalışacağım. Bir canla. İnşallah yaparız. Kaç kere denedim hiç yapamadım. Bir de yaparsam size gösteririm. Burada kalkan çıkınca hemen kalkanı alın. Yani şey öl hemen ön, hiç korkmadan gidin. Hiç korkmadan gidin. Çünkü kalkan sizi koruyor. Bak bunlardan dikkat edin. Çok sertler. Mesela bunlar ne gibi? Mesela anda tam öyle, öyle bir şey olmaz. Bunlar ne gibi? Şey gibi, size nasıl söyleyeyim? Mesela diyorsunuz ki e, bu arada benim saldırmış mıyım mı? Evet. Nasıl anlatayım? Bir şey diyecektim de unuttum. He bu az önce dikenler vardı ya, demir dikenler. Bunlar mesela bu bomba gibi, bunlar gibi şeyler gibi. Yani gizlenmiş tuzaklar. Bunlar gibi yani tuzak gibi böyle şeyler işte. Bu arada ben gördüğünüz gibi video başlamadan önce bunları bastım. Bir de bunları bastım. Şimdi zaten bir saldırımız var. Bu bir saldırı yapalım. Bir de burada bir saldırı yapınca üç yıldız alınca üç yıldızınız oluyor. Bir de bir yıldız kalıyor. Bu mesela diyelim şimdi dört tane çıktı ya, beş tane çıktı ya. Onlarla saldırmaya çalışacağım. Bir yıldız almaya çalışacağım. İnşallah yaparız. Aldık mı takviye? Takviye beğenmedim takviyeyi. Kralım da var bu arada. Kralım beş seviye. İlk girdiğimde hemen maxladım. Kralı hiç oynamadan maxladım.
Ne alsak? Bu çok işe yarar. Şeyi adı neydi? Adını unuttum ya. Adını bilenler yorumlara yazsın. Belediye binası on iki için. Saldırıya geçelim. İnşallah alırız. Bir böyle iyi köy, ganimeti iyi. Arıyoruz. İnşallah hemen buluruz. Bu yüzde bir şey olmaz çünkü bana mesela üç yüz altı üç yüz çıkıyor ya. Hiç hep dokuzda çıkıyor üç yüzler. Ben de böyle en az yüz kapmaya çalışıyorum işte. Çok zor. Kupam çok fazla. Ben de kupayı indirmek istemiyorum. Kupayı indirmek istemiyorum. Çünkü kupalarımın fazla olmasını çok seviyorum. Çünkü Kristal Ligi'ne gelince iki yüz kırk altın alacağım. Şampiyon Ligi'ne gelince daha fazlasını alacağım. iki bin elmas. Böylece daha hızlıca ne alıyormuşuz? İnşaatçıları. Bu an şu an benim iki tane inşaatçı, dört tane inşaatçım var. İnşaatçıları almaya çalışacağım. Şu an ben bunu kırmak istiyorum da nasıl kırarım? Buraya atıp inşallah dönersin hemen. Hemen dön hemen. Hadi hemen hemen hemen. Alırsın alırsın alırsan adamsın ya. Bu havanın hava şeyini indirdik tamam. Üçledik. Üçlediğimiz için bu üç ejderha bende kalsın. Az şimdi üç ejderha alacağız ya. Altı oluyor. Anda Zeki'ye bak. Bir de bir yıldız gidip hatta niye bir yıldız diyoruz ki? Belki iki yıldız saldırır. Bu arada ben bununla saldırmayı çok severim. Bir de mesela diyorsunuz ki abi böyle at, abi böyle at. Ne isterseniz yorumlarda yazın, ben atarım. Baksanıza ejderhalar hiç ölmedi. Bir, sadece bir tane öldü. O da hava savunması onu öldürdü. Kaç tane ejderha çıkmış bakayım. altı çok iyi. Al dört. dört tane çıktı. Aşağıdaki de dört olacak. Bir şey olmaz. Bunları hemen ekleyeyim. Buradan ejderha mı ekleyeyim? Benim profili saldırdığım ejderha. Bu kadar. Saldırdığım ejderha. Arkadaşlar bu kadar yeter. Saldırı geçiyor. Bir yıldız alıp çıkacağım. Kendimi hiç zorlaştırmayacağım. Ve oha, üç kere böyle çıktı bu arada. Hem savun hem hava savunması e, şey, bunun adını unuttum ya. Adı neydi arkadaşlar? Bilenler olmaz. Tamam, bu zaten hepsi bir seviye. Takviye almadık mı biz arkadaşlar önce? Oha ya, takviye almıştık ama. Kralı hemen kaybetmek istemediğim için takviye alıyorum.
Bak şimdi onlar trafları temizliyor ya. Okçuk şeyi oradaki küçük gitsin. Kral adamsın ya. Baksana anca gıdıklar ya. Bunu hemen böyle atayım. Hemen bir tane ejderha içeri gitsin. Şu an o ejderha oradaki okçuya gitmese içeriye girecek yüzde yüz. Anda giderse bir şey olmaz, canı sağ olsun. Zaten biz oha bir yıldız aldık. Hadi üçleyelim ya. Madem üçleyeceksek üçleyelim. Vay yedi ejderha. Dört tane yıldırım. De bir kral ile köy üçledim. Bu arada yediye yeni geçmiş. Saldırdığımız kişi Çin. Ne haber Çin? Bu arada Çinler gitmemiş miydi? Yani onlara ayrı bir yere koymuşlar. Hatırladığıma göre ben. Bir, bir tane videoda böyle izlemiştim. Ganimeti alayım. Alayım mı? Alayım ya. Bu arada hiçbir şeye basamıyorum. Laboratuvar max. Profilime bakayım. Bu arada ben çok fazla klan savaşlarına katılmadığım için üç. Klan savaşlarım üç. Evet, klan savaşlarında varım. Tabii ki varım. Köy binası yedi. Her şey max. Her şey max. Kralım bile max. Arkadaşlar o zaman iki bin like atın de görüşürüz. Hiç kimseye karışmayın arkadaşlar.